Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarımıza hoş geldiniz. Araçlarımıza donanım ve özellik eklemeye devam ediyoruz. Bugünkü video konumuz iki bin yirmi model Ford Kuga Style paket. Bu aracımıza geri görüş kamerası yaptık ve bazı gizli özelliklerini aktif ettik. Onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, aracımızın dışındayken aracımıza korna ile geri bildirim özelliği, kumandamıza çift tıkladığımız zaman korna ile geri bildirimde bulunuyor aracımız. Ee, artı aracımıza taktığımız geri görüş kamerasını göstereyim arkadaşlar. Kameramız aracımızın orijinal yerine montajını yaptık. Şöyle göstereyim. Bagaj e, butonunda orijinal yerinde. Kameramız geniş açılıdır arkadaşlar. H D görüntüye sahiptir. Tekrar aracımızı kilitliyoruz. Aracımızın dışındayken alarm özelliğimizi de göstereyim arkadaşlar. Bu özelliğimiz nasıl çalışıyor? Aracımız kilitliyken aracımız iç kapı kollarından açılırsa veya kumanda harici bir şekilde açılırsa aracımız alarmını devreye alıyor ve korna ile alarma geçiyor. Sistemimizin devreye girmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi aracımızı açtık. Gördüğünüz gibi ekranımızda alarmı, araç alarmı durdurmak için çalıştırın uyarısı veriyor. Gördüğünüz gibi aracımız e, kornayla alarmımıza başladı. Şimdi aracımızın içine geç, geçmeden dışarıda tekrar göstereceğim bir özellik arkadaşlar. Dönüşe duyarlı sis farı, viraj aydınlatma sistemi arkadaşlar. Bu nasıl çalışıyor? Aracımızın direksiyonunu çevirdiğimiz yöne sislerimiz yanıyor ve e, gece sürüşlerinde virajı daha iyi aydınlatmamızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi sis farımız sol taraf yandı. Tekrar direksiyonumuzu sağa alalım. Sağa çevirdiğimiz zaman da sol sisimiz söndü. Sağ sisimiz yandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu özelliğimiz de bu şekilde çalışıyor. Artı arkadaşlar aracımıza eklediğimiz diğer bir özellik otomatik uzun kısa far asistanı. Sistemimiz nasıl çalışıyor arkadaşlar? Ee, aracımız şerit takip kamerası sayesinde ortam ışığını ve öndeki aracımızın ışık seviyesini algılıyor. Gördüğünüz gibi A işaretimiz burada mevcut. Artı menümüze girelim. Menümüzde de Farlarda otomatik uzun kısa far menümüz burada arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi ekranımızda gitti. Kapatıp açabiliyoruz. Sistemimiz tamamen orijinaldir. Orijinal bir şekilde de çalışıyor. Şimdi e, geri görüş kamerasını göstereyim arkadaşlar size. Aracımıza kullandığımız kamera universaldir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çizgilerimiz harekete duyarlı olarak çalışmaktadır. Gördüğünüz gibi bu kırmızı çizgi aracımızın tamponu. Gecede görüntüsü gayet nettir arkadaşlar. Geniş açılı. Gördüğünüz gibi kameramız gayet başarılı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Artı e, sistemimize, Sync üçümüzde video oynatma özelliğini de aktif ettik arkadaşlar. Sistemimiz e, U S B belleğe yüklediğimiz M P üç, M P dört formatındaki video, film, müzik, her türlü e, format e, sistemimizi başarılı bir şekilde oynatıyor arkadaşlar. Diğer videolarımda da zaten bunlara ayrıntılı şekilde bahsettim. Gayet e, seri bir şekilde çalışıyor. Hatasız bir şekilde arkadaşlar. Şimdi aracımıza eklediğimiz diğer özelliklere bakalım. Tekrar e, menümüze geçelim. Araç. Hırsızlık alarm sistemi burada arkadaşlar. Farlar, e, kilitlerde aracımızın otomatik hıza duyarlı kapılarının kilitlenmesi. Bu nasıl çalışıyor arkadaşlar? Aracımız e, yirmi kilometre hıza ulaştığımızda kapılarımızı otomatik olarak kilitliyor. Kapılarımız dışarıdan açılmıyor, içeriden açılıyor. Sesli geri bildirim özelliğini de kumandayla kilitleyince buradan açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. E, bu aracımıza eklediğimiz özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler diliyorum.